Kalmadı dilde sözüm, kan döker iki gözüm. Ümmetin öksüz kaldı, medet ey iki gözüm. Ümmetin öksüz kaldı, medet ey iki gözüm. Her yanı zulüm sardı.
Bugünler en güzel günleriniz.
Yetim kaldı bıçak
Bugünler en güzel günleriniz.
dayandı, medet ey
Değerini, kıymetini bilin. Yarınları umutla beklemeyin. Yarınlarınız için ne yaptınız ki umutla bekleyesiniz?
Kana bandı her yer
Normalde susmam gerekiyor ama
Medet ey iki
Cenab-ı Allah'ın emridir. Ekmeğini yediğin, aşını yediğin, ibadetini yaptığın topraklar kutsaldır. O topraklar üzerinde her kim olursa olsun, inançlı, inançsız, fikri düşüncesi ne olursa olsun haklarını muhafaza etmek Cenab-ı Allah'ın emridir. Siirt Tilo'da inzivadan çıktık. Tam 29 yıl boyunca yapılabilecek her türlü insanlık dışı vahşet yapıldı. Her yerde bir çember içerisine alındı. Yapılabilecek her şey yapıldı. Ama ben Müslümanım. Cenab-ı Allah'ın emrini sadece yerine getirir, uyarır, bir kenara çekilirim. Çünkü yapabilecek hiçbir şey kalmadı. Çünkü son set bilerek açıldı. Virüs, aşı verdiler. Bu sene hava atmosferinde sıkışma olunca kanınızı sulandırdılar. Güneş ışınları direkt gelip beyinlerinizi patlatıp çoğunun gözünü kör edecek. Resmen katliam değil mi bu dünya genelinde? Bunu da bilerek bu ülkede yaptılar. Dünya çökeceğini biliyorlardı ve bilerek son seti açtılar. Bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze geleceğini, bütün dünyanın maddi manevi çökeceğini biliyor ve bunu da bu ülkede bilerek yaptılar.
Yetim kaldı.